Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Hapşu. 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 Ha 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 ha. Hapşu.
Defne? Bu hapşurma sesi.
Ha ha ha. Hapşu.
Bu hapşurma sesi nereden geliyor?
Ha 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 ha. Hapşu.
Aa.
Ha ha hapşu.
Defne. Hapşurma sesi kitaptan geliyor.
Ha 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 ha. Hapşu. Hapşu.
Ayı hapşırıyor Defne. Hasta mısın ayıcık? Ateşi var mı?
Yok.
Ateşi yok. Herhalde biraz üşütmüş olmalısın.
Ha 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 ha. Hapşu. Kendimi iyi hissetmiyorum ben.
Ateşi yok. Hasta olmak üzere galiba Defne. Baksana ne diyeceğim. Belki onun canı bir şeyler çekiyordur. Soralım mı bir şey yiyip içmek istiyor mu diye.
Ha, ne istersin?
Sen ne istersin?
Bir ballı süt olsaydı keşke.
İnek ulan basayım.
Efendim?
İnek ot yedi.
İnek ot mu yedi? Anladım, sen inekten süt alacaksın. Tamam, o zaman sen inekten süt al, arıcık da bal yapsın, olur mu?
Ama
Ballı süt yapalım ayıcığa. Hadi koş ineğin yanına git. Hadi arı, sen de doğru çiçeklere.
Tabii ki. Ha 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 ha. Hapşu.
bunun içinde ot var. Ondan
Ot yiyorum Defne. Bu kova ne için, ne istiyorsun benden?
<laughs> bardakta ot var.
Ah, teşekkür ederim. Ben şimdi sana süt vereceğim.
Mis gibi çiçekler. Hapşu.
Bal hazır ayıcık.
Peki süt nerede?
Defne de sütü getirdi işte. Kovandaki balı da dökelim. Dök bardağın içine. Karıştırabilirsin.
Bir de bal dökeyim.
Gel bakalım ayıcık, ballı sütün hazır.
Teşekkür ederim. Oh, çok güzel. Şimdi kendimi toparlarım.
Tamamdır ayıcık. Sen şimdi iyice dinlen. İyi uykular. <laughs> Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Merhaba arkadaşlar. Bu Defne'nin etkinlik kitabı. Değil mi Defne? Şimdi bu kitaptaki etkinliklere bakıp oyun oynayacağız. İlk sayfada boncuklar var ve rakamlar. Bu sayfada şekiller var.
Hı?
Mesela oval, kalp,
Hı hı.
kırmızı üçgen. Burada da eşleştirme yapabileceği çoraplar var rengarenk.
Hı.
Ne istiyorsun?
Gol.
Koydum. Hadi çorapları makinede yıkayalım mı Defne?
Evet.
Hadi aç bakalım. Kopar çorapları.
Bunu
Bunlar kopmuyor, sadece bunlar. Hadi yıka bakalım çamaşır makinesinde.
koy.
Evet, aferin.
Kutu. Kuru.
Hı hı, koy içine.
Pis pis. Dön.
Dön, dön, dön.
Dön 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 dön.
Evet. Yıkandı.
Tekrar.
Çıkart.
Bunu.
Evet.
Bunu.
Asalım buraya, kurusun.
Bunu.
Kuru, evet.
Bunu.
Şimdi kırmızı çorabı yıkayalım.
Bunu.
Hı hı.
Bunu.
Evet.
Bunu. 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 Bunu.
Evet.
Ben.
Evet. Diğer sayfada ne vardı bakalım.
Bir arı ve ayı. Defne, hadi bu arı bal yapsın. Ayıcık da yesin. Ama burada kovan yok. Hadi turuncu oyun hamurundan bir bal kovanı yapalım. Ne dersin?
Bunu.
Evet. Hadi bakalım.
Kum.
Al. Yuvarla elinde. Bunu kullanabilirsin.
Bunu.
Evet. Hadi bunu da kullan. Şöyle aç bakalım. Evet. Buralardan tut bak. Verir misin birazcık bana? Aferin sana. Oldu mu şimdi?
Hı?
Oldu mu şimdi?
Evet.
Evet. O zaman dalın üzerine koyalım. Sırada hipopotam var. Hipopotamın dişlerini fırçalar mısın?
Evet.
Evet.
Bak.
Evet. Bu diş macunu. Bu da diş fırçası.
Hı.
Pıçıktı.
Bitti.
Bittiyse buraya koy. Evet. Geldik bir rengarenk piramidin olduğu yere.
Hamur.
Evet, burada hamurla tamamlamamız gereken bir eksik parça var Defne. Sarı, mor, mavi, pembe, yeşil ama buradaki parça yok. Hadi yapalım.
Evet.
Hangi renk kullanalım? Yeşil, kırmızı, turuncu. Ne istersin? Hangisini istersin? Kırmızı olsun mu? Evet. Tamam hadi.
Hadi.
Hadi. Al bakalım.
Buyurun.
Tekrar bunu kullanabilirsin. Oldu mu?
Oya.
Oldu. Peki.
Bunu.
Çok güzel oldu. <laughs> Burada da bir uğur böceği var. Uğur böceğinin benekleri nerede Defne? Benekleri nerede uğur böceğinin? Aç. Aç bakalım. Çek sen. Dur ben kolaylayayım şöyle. Heh. Hadi aç bakalım. Sapından tutsana. Sapından tut, çek. Evet.
<laughs> Hadi bak. İçindeymiş. Hadi onları yapıştıralım. Ver bakalım bana da.
Bunlar.
Var mı başka?
Evet.
Yok galiba, ne dersin? <laughs> Başka kalmadı, hepsi burada. Hadi yapıştıralım. 1, 2, 3,
Düşme.
4, 5, 6. Sayfayı çeviriyoruz. <gasps> Bir elma ağacı ve bir elma kurdu. <laughs> Önce ağaçtan elma toplayalım mı sepetin içine? Önce ağaçtan elma toplayalım sepetin içine. Sonra bu kurt o elmaları yesin.
Evet.
Evet, o zaman hadi. Yeşil elmalar yeşil sepete, kırmızı elmalar kırmızı sepete.
Evet.
Yeşil sepete, kırmızı elmalar kırmızı sepete. Hadi sen yapabilirsin. Hayır, oraya değil. Buraya. <laughs>
O da.
Topla bakalım elmaları. Evet. <gasps> Hepsini topladın.
Hava.
Evet, kalmadı hiç. Hadi kurdun karnı acıkmış. Yemek istiyor. Ama önce onu deliklerden bir geçirsek mi sanki? Hı? Ver bakalım. Bak şöyle. Al bakalım, sen yedir şimdi. Aferin sana. Kitabımızdaki etkinlikler bu kadar. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Dikkat.